Arkadaşlar ben Eren. Bugün Hearthstone'da iki yeni başladıydım. Yok, yeni başlamadıydım. Bitirmiştim. Eski çarı unuttum. Allah cezanı versin benim beynimin. Yanımda da Yunus orada LoL oynuyor. Dereceli de doksan beş L P'si var. Altın olacak nasipse. İnşallah. Ben hala yirmi iki levelde takılayım. Şunu ş- Aa yapamıyorum. Ya öf ya, yapamıyorum. Sen de? Sen hala şey kullan. Söylemeyeceğim. Aynen. Oğlum herif direkt bana saldırdı. Hayvan. Bakayım ne bu, neymiş bu? Deal one damage. Minyonumu katlettin. Eline bir şey geçti mi? Bana da ateş topu geldi. Allah'ın cezası geldi bana da. Tamam. Öf ya, niye eski hesabı hatırlamıyorum ben ya. Ş Shotgun dedi herif. Ben de su içeyim. Ay, şunu şöyle alayım. Tauntlar, mountlar, oh! Ama ben charge mı koysam, ama bunun bir canı var. Bunun da iki canı var. Bunun ikiye iki. Yok, ben bunu koyacağım. Taunt. Şunu da şöyle patlatacağım. End turn. Cettin dede nesin baba. Oğlum ölün ya. Sen mi geldin? Bak şimdi ne yapacağım. dört dim var benim. dört taunt Senjin Nightblade deal two three damage. Vuramıyorum zaten onu. Charge. Ay. Ay, ay. Eline ne geçti? Eline bayağı şey geçti. Anlıyorum seni. Arcane Explosion. Çok işime yarayacaksın sen. Ch- Charge and this taunt öldü, ölecek. De, bir konuşma ya öf. İkide bir bir şey diyor herif. E, Karşıdaki bot. Bot bir de bot konuşuyor, biliyor musun? Öyle öyle sinir bir şey.
Ceddin dede desri baba. Şu maç bitsin de ilk bölüm diye bunu kakalarım. Oğlum kimse de oynuyor. Malın biri diyorsun. Tamam öyle bir şey demedim. Oğlum senin kafana atlarım. Senin direkt kafana atlarım. Herif iyi oynuyor ama ha. Yenil yenileceğim mi? Ben bunu yenilemem. Şunu oha, iki tane sheep yapma şeysi var. Öyle taunt geldi. Sizleri şöyle yapalım. Seni şöyle yapalım. Bye bye. Abi herif inadına taunt koyuyor. İnat. Bana da dokuz geliyor şimdi değil mi? Seni gömeceğim. Dur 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 dur. Bana ne gelecek şimdi? Allah'ın cezası geldi. Koy koy şunu. Koy şunu. Oğlum ben buna kaybedemem. Oğlum unutmuşum. Kaç şeydir oynamıyorum. Asırı geçti galiba. Herif bir milyon koydu. Allah cezanı versin. Bu ne lan? Ah ah, draw two card aynen. Fireball alt altı. Öldüm büyük ihtimalle. üç dört beş öldüm. Oğlum unuttum oyunu. Of vur işte ya vur. Oğlum bir damage niye vuruyorsun? üç damage veren Heron var senin. Ha ondan. G G hadi gö ee, çok noob oynadım. Allah belamı versin. Aa geçti. Ha bu alıştırma, yensem de yenilsem de bir şey fark etmiyor. Ama son canavar da yenilince çok şey fark ediyor. Neyse beyler ben artık kapatayım videoyu. Kaç dakika oldu umurumda değil. Kısa olduysa beş dakika olmuş lan. Daha oynayayım. beş dakika olmuş. Oo gene aynı herifle oynuyorum. Ee, azıcık açayım sesini.
Ekstra kart verme. Ya bir de ihtiyacın olacak diyor. Tam bir hani orman çocuğu. Ama ama şeyler koymak zorunda kalıyorum. Öl. Yan. Hadi. O hala bu devirde Lissandra mı kaldı? O oynayan oynuyor gene ama. Oğlum bunu kazanacağım lan. Bunu kazanamazsam ben bir daha Hearthstone oynamayayım. Oğlum. üç bir iki dört. Taunt koymakta fayda var. Şu an şimdi neler geldi bakalım. Deal one damage to enemy minions. üç dört beş bu olur. Herif taunt koyuyor herif. Can veren de yok ki. Hiç konuşmuyorum ya. Yunus bana iyi haberler ver. Altın oldun mu? Seriye çıktın mı diyorum.
Me. <laughs> Koyun gibi melersin öyle. Bir aksilik çıkmazsa yeneceğiz bakalım. Ama tabi hayvan gibi şey koymaya başlarsan yapamayız bu şeyleri. Senjin Headmaster Taunt. Ay, onu kullanmayı unuttum. Bir canı kalacaktı. Taunt koydu şimdi. Benim taunt'um kalmadı. Ve minyonum kalmadı. O G G. G G. Not easy. Well played. on dakika olmuş. Neyse bakın. Şunu en son yapacağız. Şunu bundan sonraki bölümde yapacağım. Bu en zor çünkü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ee, hoşça kalın. Aba- e, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, kötü de olsa ama sövmeyin lütfen. Demiyorsunuz, sövmesinler bize. Hani görüşmek üzere, hoşça kalın.